Muammer burada mıydı? Uyuyamadın mı dün gece yine?
Uyuyamadım döndü. Oturdum durdum burada sabaha kadar.
Acıktıysan kahvaltı hazırlayayım mı sana?
Yok. Benim bir şey yiyesim yok. Sen acıktıysan kendini hazırla. Düşünüyorum, taşınıyorum. Aklım almıyor döndü ya. Nasıl yapar bu çocuk? Birinin canına nasıl kıyar? Kolay mı öldürmek? Ana mı öldürmek? Kim olursa olsun insan insanı nasıl öldürür? Hele bizim oğlumuz döndü.
Bana bak Muammer. Ağzından çıkanı kulağın duysun Muammer. Bizim oğlumuz katil matil değil. Nasıl laf öyle? Besbelli katil bırakmış bıçağı oraya. Benim Veysel'im değil insan. Karıncaya bile kıyamaz.
Yok döndü. Kendimizi kandırmayalım. Her bir şeyin suçlusu benim. Çocuğu küçüklükten beri döve söve adam edeceğim derken içindeki vicdanı, merhameti bitirttim ben. Bu işin sonunun böyle bir yere gideceği baştan belliydi zaten. Ama suçlu Veysel değil. Benim. O adamı da ben öldürdüm. Asıl katil ben.